Abim, iyi bir yaşam için neye ihtiyacınız var?
Tayyip Erdoğan gitmesine ihtiyacım var. Başka hiçbir şey yoktur. Yok vallahi yoktur.
İyi bir yaşam için neye ihtiyacınız var?
İyi bir yaşam için ne ihtiyacımız var? Önce iman, Kur'an, memleketin sağlığı ve huzuru zaten odur insana gelmesi, değil mi? İyi bir yaşam için yani önce birbirimize destek, birbirimize doğru olmamız. Bunu olduktan sonra zaten yaşam odur. Doğruluktur bence yaşam.
İyi bir yaşam için neye ihtiyacınız var diye soruyoruz.
İyi bir yaşam için. Neye ihtiyacımız var Kefo?
Ekonominin iyi olacak. Efendime söyleyeyim, bu siyasal atmosfer iyi olacak.
Tabii ki dediğin gibi bu ülkenin atmosferinin iyi olması lazım, ekonomik durumun iyi olması lazım, yurttaşların icabında sportif aktivite, kültürel etkinliklerden faydalanabilmeleri lazım ama bu ülkede bulabiliyor musun bunları? Değil mi? Bulamıyoruz. Yok.
İyi bir yaşam için neye ihtiyacınız var?
Neye ihtiyacımız yok ki? En başta huzura ihtiyacımız var. Başka huzur, huzurdur, başka bir şey yok yani. Yani huzurdur, adalettir, haktır, hukuktur.
İyi bir yaşam için neye ihtiyacınız var diye soruyoruz bugün.
Para. Yani muhtemelen para.
Yani.
Para. Aynen.
Yani para.
Başka?
Psikolojik baskı olmaması lazım bence.
İyi bir yaşam için neye ihtiyacın var?
Yaşama ihtiyacımız olabilir.
İyi bir yaşam için neye ihtiyacın var diye soruyoruz.
İyi bir yaşam için huzura ihtiyacımız var öncelikle. Düzgün bir geçinebilecek ekonomiye ihtiyacımız var. Öyle söyleyeyim. Mutlu olamıyoruz. Mutlu olamamanın sebebi de ekonomik şartlardan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Yani geçim sıkıntısı olmadıktan sonra bence huzurun olmaması kaçınılmaz yani. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
İyi bir yaşam için, güzel bir şekilde yaşamak için güzel bir iş olması lazım. Gitgide her şey kötüye gidiyor. Enflasyon kötüye gidiyor. İşte iyi bir yaşam için güzel bir şey olmazsa boştur.
İyi bir yaşam için neye ihtiyacınız var diye soruyoruz.
Ne?
İyi bir yaşam için neye ihtiyacınız var? Evet. Cevabınızı bekliyorum.
Onu bulamıyoruz ki.
Bulamıyorsunuz.
İşte yok, Türkiye'de yok.
İyi bir yaşam yok.
Yok.
Tamam.
Evet. İnsanın rahat yaşaması için
Neye ihtiyacı var?
Türkiye'de bulamıyoruz.